Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Platinum paketleri yenilendi, işte miktar arttı vesaire vesaire. Bunlarla ilgili bir bilgi. Ayrıca bir alana bir bedava kampanyası var. Yani bu süreç boyunca maksimum 4600 olmak üzere, yani o paket olmak üzere bir aldığınızda bir tane daha hediye veriyor. Steam'den almanızı tavsiye etmem. Çünkü Steam dolar üzerinden çalıştığı için 80 dolar gibi bir ücret istiyor. O da hani 8 kere 5 30 350 liraya mı öyle bir şey mi geliyor bilmiyorum. 80 dolar ne kadar ki şu anda? Bakalım. 3500 lira. Yani bir de bunun makas var, kesintileri var vesaire vesaire. O daha fazla geliyordur. Yani bir 100 lira daha oynuyordur arada. Onun yerine Warframe'in kendi sitesinde düz 3400 TL'ye maksimum olacak şekilde, yani 9200 plat alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir hesap yaptım. %75'lik iki tane indirim denk getirirseniz yarı yarıya fark ediyor. Yani siz bundan iki tane, hani siz bundan aldınız 9200 Platinum 3400 liraya. Ama bunun yerine %75 indirim iki tane alırsanız toplamda yaklaşık 1600-1700 liraya falan tekabül ediyor. Yani yarı yarıya oynuyor. Öyle diyeyim ben size. Tabi bu da hani indirim denk getirmeniz gerekiyor. %75 vesaire vesaire. Ama yine her türlü kârdasınız. Bu yüzden bu paketi pek tavsiye etmiyorum almanızı. Yani almak isteyenler yine alabilir ama çok daha uyguna getirebilirsiniz beklerseniz. Ya bunun dışında açıkçası <laughs> indirim kovalamak çok garip bir şey Warframe'de. Warframe gibi bir oyunda. Çünkü Warframe aslında bir oyuncu dostu olan bir oyun ve yani o oyunun ilk zamanlarını hatırladığım için yani 100 liraya falan 4200 Platinum alabiliyordunuz. Ki bu çok uzun bir süre değil. 3 sene önce falan, 3-4 sene önce. Ülkemiz sağ olsun. Çok teşekkürler harbiden. Yani ülkemize, yönetime çok teşekkürler. Konuşulacak çok şey var da. Yani benim konuşmam nereye kadar? Yani ne diyebilirim yani? Ne diyebiliriz? Yani bu şu anda bu tablo içler acısı. Yani bu şey değil bu arada, hani bu oyun mu kaldı sadece bunu söylüyorsun diyebilirsiniz ama yani şöyle bir oyundan bu tablonun ne kadar acı olduğunu anlayabilirsiniz ki Warframe'i ben yaklaşık 10 yıldır falan oynuyorum. Ya 10 yıldır olmadı da üniversite zamanından beri diyelim, üniversite 1 falan, yaklaşık 8 yıl oluyor işte, 7-8 yıl civarı. Ve hani Ya bu oyun gerçekten çok oyuncu dostu, oyun şeyleri dinleyen, oyuncularını dinleyen bir hani oyun ve Türkiye'de baya bir dayandılar. Türkiye'de normalde yurt dışında hani yine 70 dolara falan bulmuşken Türkiye'de hani o süreçte belki 30 dolara falan tekabül ediyordu. Hatta 20 dolara falan platinyumlar. Yani tutmaya çalıştılar. Ama sağ olsun bizler bunu yapamadık. Ya ne bileyim. Çok uzun zamandır batıyor bu bana da. Elimizden bir şey gelmiyor maalesef. Yani konuşmaktan başka. Normalde haber verecektim size. Güzel bir haber olarak vermek istemiştim ama yok güzel bir haber, güzel bir kısmı yok. Yani şu tabloyu görünce ben video yapmak istemiyorum. Warframe videosu. Yani çünkü siz benim yaptığım şeyleri görüyorsunuz. Siz de elde etmek istiyorsunuz. Eskiden çok kolaydı bu. Aşırı kolaydı. Yani hem oyun içi ekonomi iyiydi ki hala oyun içi ekonomi fena düzeyde değil. Hala bir şekilde Platinum kasabilirsiniz ama ya Platinum satın almak sizin oyundaki hızınızı gerçekten iyi bir seviyede hızlandırıyordu. Yani evet, hani oyunda parayla satın aldığınızda ekstradan bir güce kavuşmuyorsunuz ama hızlandırıyordu. Ve bu sizin oyunda daha iyi, daha fazla keyif almanızı sağlıyordu. Çünkü iyi bir ekipmana sahip olduğunuzda diğer ekipmanlara erişmeniz çok daha hızlı bir hale geliyordu. Hani kötü bir ekipmana sahip olmak doğal olarak oyundaki hızınızı yavaşlatıyor veya oyundaki yapmak istediğiniz şeyleri farklı yönlere çekiyordu. Bu da doğal olarak oyunda bir süre sonra aşırı yorucu olma, oyun daha yorucu olmaya başlıyordu. Ama orada küçük bir paket aldığınızda, işte ne bileyim şu paketi aldığınızda size hani aşırı derecede hızlandırıyordu. Çünkü bunda Warframe slot alabiliyordunuz, silah slot alabiliyordunuz. Ne bileyim işte farklı ekipmanlar, formalar, ya bu şekilde bir şeyler elde edebiliyordunuz oyunda. Ya bu da sizin hızlı bir şekilde tırmanmanızı sağlıyordu. Ne bileyim ya. Ya bu şirket Unity, ne bileyim EA gibi bir şirket değil ki. Bu küçük bir şirket aslında bakınca DA. Ve bu son artış, fiyat artışları sadece bizim ülkemizde, yani Türkiye'de, bir de Çek Cumhuriyeti miydi, neydi? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Warframe Platinum Update. Tam hatırlamıyorum, yazmışlardı bunu da.
Nerede? Aa, burada. Bak. Filipin, Endonezya, Türk lirası, Arjantin. Ya sokayım sizin yapacağını. Karşılaştırıldığımız ülkelere bak. Ya bu başkaymış da. Bu 64 bambaşka bir şeymiş de. Ya abi şunu görüyor musunuz ya? Şu nedir? Bu nedir yani? 4 tane yer var. 4 de bambaşka hani şey yapmak istemiyorum, hani beterin beteri vardır derler de. Hani kendimizi çok şey de görmek istemiyorum ama ya burada olmak çok üzücü bir şey. Gerçekten çok üzücü bir şey. Ben zevk aldığım bir şeyin böyle elimden alınmasına ben sevmiyorum. Yani niye seveyim? Ne bileyim ya. Konuşsam ne diyeceğim? Konuşmak nereye kadar? Ha, bu sadece bu Warframe için konuşuyoruz da hani her şey böyle şu anda. Hani ha, tabii yakında bunları da oynayabilecek miyiz? O da ayrı muhabbet. Hani eğer hani onun da sonucunu bilmiyoruz ya. Biri çıkıp der ki Warframe'de işte ne bileyim insan şeyi var deyip şikayet eder, oyunu yasaklarlar. Türkiye'de hani olur mu olur, ben beklerim. Yani herhangi bir oyun için geçerli bu arada bu da. Ne diyeyim arkadaşlar ya. Konuşmayayım yani, düşünmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum ama nereye kadar? Her neyse. Neyse, bu şekilde bu da böyle bir kampanya mıdır? Her ne altınları var bir şey. Almak isteyenler alabilir. Hani dediğim gibi iyi. Hani almak isteyenler için şöyle küçük bir <laughs> kampanyada şunu alın falan diyeceğim de. Ya 304 340 lira abi, 380 plat. Bu normalde 20 lira falandı ya. 10 lira mıydı, 20 lira mıydı? Öyle bir şeydi ya. Ya alın diyemiyorum. Vallahi alın diyemiyorum. Ya alınacak bir şey yok. Bence almayın. %75 indirim gelsin. Yani bu ne oluyor işte? Şundan veya şundan birini alırsınız %75 indirimde. İsterseniz bundan da alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepsi aynı şey işte.
O da yani yeni oyuncular için tavsiyem, bu paket sizin işinizi hayli hayli görecektir. Sonraları kendiniz toparlarsınız zaten. %75 indirim zaten her halükarda geliyor yeni oyunculara. Ayrıca bu kampanya varken, yani 8 gün boyunca bu kupon varken diğer kuponlar çalışmıyor bildiğim kadarıyla. Yani çalışmıyor dedim. İkisi birleşmiyor. %75 indirim geldi mesela. Hem bu var hem bu var. Yani birleşiyorsa çok güzel. Bilmiyorum. Eğer birleşiyorsa harbiden çok güzel. Ama birleşmiyorsa, ki bildiğim kadarıyla birleşmiyor. Yani onun yerine, hani bunun yerine %75'lik kuponu kullanmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Neyse, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın efendim. Umarım <laughs> daha iyi günlere erişiriz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.